Bugün 27 Mart. Karlar hafif hafif erimeye başladı. Ama çok az. Kovan hala orada kar altında. Kovan hiç dışarı çıkamayalı bir ay oldu ama kar altında kalalı da 2 haftayı geçti. 2 haftadır o kar yığınının altında. 2 gün sonra güzel sıcaklıklar olacak. Bu kar tamamen eriyecek. Önünde yığıntı kalmasın diye biraz bir açma operasyonu yapacağım. Bakalım nasıl yaparım. Kar <laughs> 1 metreden daha fazla. Kar küreğiyle yanına kadar giderim. Sadece önünde biraz açarım. Çünkü 2-3 gün sonra, 4 gün sonra arıların dışarı çıkabileceği hava sıcaklıkları olacak öğleyinde. Hatta Nisan ayı girince ikilerinde falan, Nisan ikilerinde baktım da yani 10 derecenin üzerinde olacak burada sıcaklık ki arıların hepsi temizlik uçuşuna çıkar. Herhangi bir sıkıntı olmasın diye önünü biraz temizleyeceğim şimdi. Şu tümseyin altında neredeyse 20 gündür yatan bir kovan var. Şurada. Hiç hava almadan orada uykuda duran bir kovan var. Yeşil kovan. Şimdi yeşil kovanın önünü açayım. Çünkü birkaç güne bu kar eriyecektir. Geceleri de artık eksi 15 civarında olmuyor. Yani eksi 6, 7, en fazla 8 olur. O yüzden herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Önünü biraz açmanın. Sağını solunu açacak değilim. Çünkü bu kar yukarıdan aşağı dökülüp geliyor. Eridikçe oradan taş kopup gelip kovana vurma riski de var. İnşallah öyle bir şey olmaz. Yani önü kapansın istemiyorum. Temizlik uçuşuna çıksınlar. Çünkü yani Mart ayı çok çileli geçti. Hiç dışarıya çıkamadı. Zaten 5 aydan beri sadece 2 gün dışarı çıkmıştı. O sıcacık havada da önü kapalı ama kovanın da güneş görüp görüp de içeride ısınmalarını istemiyorum. O yüzden bir müdahale yapayım ona ufak. Birkaç kürek darbesi vurdum. Manzara şöyle. Bunun zaten buraya bir şemsiye gibi olmuş kar. Tam böyle hani silme kapanmış gibi değil. Zaten orada bir hava boşluğu varmış gibi duruyor. Yani bu iyi bir şey. Arılara herhangi bir şey olduğunu hiç sanmıyorum. Yeşil kovan orada.
Evet. Buradan bakınca hiçbir şey yok. Buradan bakınca iki katlı bir kovan karın altında. Yani işte aşmaya gerek yok.